Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Bugün çok değerli bir konuğum var. Sevgili Ahmet Selçuk İlkan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne kadar yüksekten hoş geldiniz dedim sizi görünce Ahmet abi bir anda <laughs> hoşluk oldu.
Bir hoşluk oldu bence. <laughs> Bence de tekrar hoş bulduk gerçekten. Ee, herkese, izleyenlere de sevgiler, selamlar buradan.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aslında başlamadan önce programa çok keyifli sohbet ediyorduk sizinle burada. Yani tadı damağımda kaldı, devam edeceğiz şimdi.
Ne güzel.
Ama siz demin ne dediniz? Programın ismi Aksimetre. Bugün.
Bugün asimetre olabilir diyorum çünkü e, konuğunuz olarak e, bütün e, harflerimle geldim.
Aa, evet. Ahmet Selçuk İlkan baş harfleriyle.
Ahmet Selçuk İlkan hem harflerimle hem de gönlümle, yüreğimle geldim.
Evet, bugün iyi ki geldiniz.
E, teşekkür ederim.
Bugün aksimetre, e, asimetre olarak <laughs>
Asimetre. Yani böyle bir e, daha sonra doğru denize doğru akmaya çaba göstereceğiz tabii hep beraber.
ayağınızın tozuyla Adana'dan e, imza gününden geldiniz aslında.
Ya evet, e, kitaplara çıkınca insanlar okurlarıyla bir an önce buluşmak ister. Okurlar da, da o heyecan vardır. E, Mersin'den de bir teklif e, ve öneri ve orada e, pandemi kuralları içerisinde e, kitabı tanıtmak, imzalamak, sevenlerine sunmak adına bir yolculuktu bu.
Tabii.
Güzel oldu. Şimdi inanıyorum ki bundan sonra daha da inşallah daha da normalleşirsek, dileğimiz o.
Evet.
Artık o kadar içsel yolculuk yaptık ki biraz da diyorum dışa doğru bir yolculuk.
O dışarı doğru çıkması lazım onların, değil mi?
Dışa, evet, evet, evet. Yani tıpkı şey gibi, yani sanat eserleri öyledir. İnsan kendi hazinesini de biriktirir, biriktirir, biriktirir sayfalar dolusu ve sonra onu böyle sevenlerine kavuşturmak ister. Sunmak ister.
Sabırsızlık oluyor değil mi bir an önce?
Evet ya tabii ki, çünkü başka bir anlamı yok. Aksi de yani paylaştırdıkça güzel.
Tabii. Paylaşıldıkça daha da anlam kazanıyor.
Evet, her şey. Özellikle sanat eserleri de öyle değil mi? Oyunlar, tiyatrolar, resimler, yani yapılan bütün güzellikler ancak insanla güzelleşir ve insan.
Evet. Sizin kalbinizden çıkıyor ve başka kalplere dokunuyor.
Evet, e, zaten sevmek dokunmaktır aslında ama her zaman omuza, ele değil, bazen yüreğe dokunursunuz, bazen bir kalbe, bazen bir göz, E, yaşlarına, bazen bir kirpiğe dokunursunuz. Ve kalıcılık böyle olur zaten. O ebediyen akar gider hayatınız boyunca sizinle beraber.
Peki o imza günlerinde hiç unutamadığınız anılarınız var mı?
Ah var ya, ya neler vardı.
Vardır sizin.
Tabii ben tabii bu yıllar içerisinde o kadar çok anılar biriktiriyor ki insan. Zaten şarkılarımızın da belki beslendiği yerde o anılardır.
Yaşanmışlıklar.
Ama bir gün gerçekten çok e, enteresan bir anı. Ben e, Çisil'cim imza günlerinde çok zaman e, yol arkadaşlarım, orkestradan müzisyen dostlarımı da yanıma alıyorum. Ve e, bana ait şiirleri şarkılara süsleyerek imza gününde öncesinde onlara sunuyorum. Ondan sonrasında da onlarca, yüzlerce neyse o günkü konuklarım, okurlarımla beraber kitapları imzalıyorum, imzalıyorum, imzalıyorum. Alkışlarla işte sevdiklerimizin anılarıyla beraber biriktirirken bir ara işte artık o kadar yorulmuşum ki mikrofondan izin verirseniz dedim, biraz yoruldum, biraz ara verelim. Ve dedim daha sonra devam ederiz dedim. Küçücük bir çocuk yanıma yaklaştı ama bana da imzaladı ama çok yoruldum dedim. Ama ben yorulmadım dedi. Ama dedim bak sen, sen ama dinliyorsun dedim.
Aa!
E, niçin yorulacaksın ki dedim. Dedi ki ama siz dedi şiirler okurken dedi ben de hepsini alkışladım ama hiç yorulmadım dedi. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Aa!
Yani yani, yani naifliğine baksanız yani insan işte o zaman bütün yorgunluklarını unutuyor.
Cevabın naifliği.
Yani gerçekten hayat böyle bir şeydir zaten. Siz yorgunluklarınızı dinlenerek değil belki de paylaşarak o, o güzel e, enerjiyi sevdiklerinizden alarak unutursunuz. Şarkılar da öyle değil mi? Yani ne zaman bu şarkılar dilden dile düşüyor, kalabalıklara, sevenlere kavuşuyorsunuz. İşte bu benim şiirim, bu benim şarkım dediği zaman oh be iyi ki yazmışım, iyi ki bu ülkede, bu topraklarda yaşamışım diyorsunuz. En güzel ödül bu diye düşünüyorum.
Sözlerini yazdığınız bir şarkıyı konserinizde e, dinleyicilerin ağzından hep beraber duyduğunuzda ne hissediyorsunuz Ahmet abi? Çok heyecan verici değil mi?
Açıkçası ilk, ilk yıllarda müthiş bir heyecan duyuyordum, müthiş ama. Çünkü neden? E, yurt dışından ben onun için geldim. Mimarlık tahsilindeydim. E, işte o yıllar e, şarkılar biraz daha karamsardı, daha böyle ağdalı, e, kaderci şarkılardı. Ve ben romantizmin de ülkemizde olmasını istiyordum. seksenli yıllara belki iyi anımsarsınız okuduklarınızdan bir darbe yaşamış ülke. İçinde karamsarlık, küskünlük, insanlar hapishanede, sürgünde. Ama şarkılara bir bakıyordum, işte içiyorsam sebebi var. Kaderi ben mi yarattım? Tanrım beni baştan yarat, batsın bu dünya falan. Dedim ki ya hiçbir seven kalpler, seven yürekler, nişanlı çiftler, sevgililer yok. E, evet dedim ki bir romantizm rüzgarı estirebilir miyim dedim.
Umut.
İlk yazdığım şarkıydı. Gözler kalbin aynasıdır. Ardından bir gülü sevdim. Hatıram olsun işte aşk kitabı. Böyle ıslak mendil, biraz böyle objeler, simgelerle dolu ama içinde aşk dolu şarkılarla yola çıktım. O kadar çok sevildi ki inanamadım ve ilk yıl büyük büyük ödüller de aldım geldiğim ilk yılda.
Ve çok büyük heyecan. Şarkılar hep birlikte söyleniyordu. Ama artık herhalde kanıksadım çünkü ne zaman heyecan duyuyorum biliyor musun şu an? Ne zaman bir şarkım yazılı da sahiplenilmediği zaman ki o pek olmadı. O yönden şanslıyım. Ama e, şimdi her yazdığım şarkıyı bir bakıyorum. Bir ay içinde, birkaç ay içerisinde milyonlarca insanın şarkısı oluyor. O zaten heyecandan çok onur veriyor, gurur veriyor, mutluluk veriyor. Çünkü hepimiz, her okur e, böyle bir şarkıya kavuşmak ister ama her sanatçı da böyle bir seven kitleye ulaşmak ister. Çünkü şarkılar onun için yazılıyor.
Kesinlikle.
Romanlar, şiirler. Hani bakmayın siz çok okunan yazarlara, çok bilinen şairlere, çok ezberlenen şiirlere karşı bazı kişilerin hani tırnak içinde alerjileri olur ama inanın ki dünya kurulduğundan bu yana her insan daha çok beğenilmek, sevilmek özlemiyle yaşar.
Tabii.
Bu duyguyu yaşayanlar e, bunu hep söyle, en temel ihtiyacı ama bazı insanlar nedense e, ben araya duvarlar koyuyor okurlarıyla, işte ne bileyim, birazcık e, farklılıklar koyuyor.
En temel ihtiyacı aslında değil mi insanın?
Ben o,
Yanlış yönlendirme olduğunu düşünüyorum aslında onların nedense günümüzdeki menajerlik sisteminin bazen çok sağlıklı yürümediğini, bir imaj çalışmasından, bir P R çalışmasından ibaret oluyor ama yaptığınız iş eğer bir duygu temelliyse çok karşılık bulmuyor gibi geliyor bana.
eğer söyleyecek sözünüz varsa ve paylaşacak e, yani kendinize özgün güzel duygular varsa, bu her yerde, her sektör içinde geçerli. Onun bir an önce doğru adreste sahibini arayan mektuplar gibi ulaşmasını istersiniz.
Kesinlikle.
Aksi halde o alerji şeyden kaynaklanır. Anlaşılmamak e, kaygısından, okunmama e, işte stresinden. Hani ben o yazarlara da saygı duyuyorum. Çünkü onların da emelleri, amaçları, idealleri vardır şüphesiz. Ama nedense e, ulaşamadıkları zaman biraz kırgınlık, biraz küskünlük oluyor. Bu küskünlük ve kırgınlık hem dillerine, hem yüreklerine, hem de e, tavırlarına yansıyor. E, bence e, bir bütün olmak gerekiyor. Yani ben hep şeyi söylemişimdir. Yani bir şey inadına yapmak da güzeldir. Benim yazdığım şarkılardan hani aşk şarkılarıdır ama içlerinde bazen hayata dokunan, gerçeğe dokunan şarkıları yazmaktan da hep mutluluk duymuşumdur. Örneğin bir umuttur yaşamak bil, seveceksin inadına, yüreğin kan ağlasa da güleceksin inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile doğacaksın inadına. İnadına, inadına seveceksin, inadına bir gün sen de konacaksın mutluluğun kanadına.
Yüreğinize, ağzınıza sağlık Ahmet abi.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok mutlu ettiniz.
Biz, benim için de güzel bir an oldu. Tüm sevenlerimize, sevdiklerimize buradan sevgiler, selamlar, güzellikler diliyorum.
Aksimetreden ve asimetreden <laughs>
Gönlümün <laughs> ölçülmeyen bütün güzelliklerinden <laughs> sevgiler.
bu haftalık bu kadar. Ayrıca adıma imzalamış olduğunuz kitabınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.